Tam diferansiyel denklemlerle ilgili son sorumuz. Formatı x üssü m, y üssü n verdiğine göre klasik formüllerimizi kullanamayacağız. Çünkü onlar sadece x'e bağlı veya y'ye bağlı ise kullanılabiliyor. O zaman mecburen bütün terimleri integral çarpanı ile çarpacağız. Ondan sonra onu bulacağız. Sonra çözüm yapacağız. Pekala, bütün terimleri çarpalım. Çarparken neye dikkat ediyoruz? Tabanlar aynı ise üstler toplanır. Çarpmaya başlıyorum. X üssü m artı dört gelir. Çarpı y üssü n artı beş. Eksi üç tane y üssü n artı bir gelir. X üssü m gelir. Dx artı. Buraya çarpıyorum sağ tarafı. X üssü m artı beş gelir. Y üssü n artı dört gelir. Artı beş tane x üssü m artı bir çarpı y üssü n gelir. Burası da dy eşittir sıfır. Şimdi burası m. Burası da y, şey n. M'nin y'ye göre türevi n'in x'e göre türevine eşit olmalı. Tam diferansiyel denklem olması için. Türevini alalım. Şimdi buranın y'ye göre türevini alalım. Diğerleri sabit kabul edecek. Y'ye göre türev alınca y'de üssümüz n artı beş üst başa gelir. Çarpı y üssü üst bir azaldı. N artı dört oldu. Sabitimizi de yazalım. X üssü m artı dört. Eksi üç sabit yazalım. Y'ye göre türev alıyoruz. O zaman üst başa geldi. N artı bir. Bir azaldı. N oldu. Sabitimizi de yazalım. Burası bitti. Öbür tarafta n'in x'e göre türevi. Üst başa geldi m artı beş. Sonra bir azaldı. M artı dört oldu. Y üssü n artı dört sabit. Artı beş tane üst başa geldi. M artı bir. Bir azaldı. M oldu. Y üssü n sabit. Eş, e, tamam. Burada bitti. Bu eşitlikten m'yi n'yi bakacağız, bulacağız. Şimdi bakıyorum. Burada y üssü n artı dört var. Burada da var. Burada x üssü m artı dört var. Burada da var. Bunların eşit olması için eşit derece terimi katsayının eşit olması lazım. N artı beşin m artı beşe eşit olması lazım. O zaman m n'ye eşitmiş, onu bulduk. M n'ye eşit.
N artı beş, n artı beş eşit. Peki diğer terime bakalım. Şimdi burada eksi üç tane n artı birin eşit olması lazım beş tane m artı bire. Çünkü ikisinde de x üssü m, y üssü n var. Eksi üç tane artı bir eşit olmalı beş tane m artı bire. N yerine m yazalım mesela. Eksi üç tane m artı bir olsun burası. Bu da beş tane m artı bir. Bu ne demek? Eksi üç tane elmayı sağ tarafa atarsam sekiz tane m artı bir sıfır olacak. Ve buradan m'nin eksi bir olduğu ortaya çıkar. M eksi bir ise n de eksi birdir. Şimdi integral çarpanımız o zaman bizim I diyelim. X üssü eksi bir, y üssü eksi bir demek bir bölü x çarpı y demektir. Ha, o zaman bütün terimleri x, y'ye bölelim. Bütün terimleri x, y'ye böleceğiz. Ne olacak? Birincisi x küp olacak. İkincisi üssü bir azalacak. Y üssü dört olacak. Eksi y gitti. X kaldı. Eksi üç bölü x olacak. Dx bütün terimleri x çarpı y'ye bölüyoruz. Artı. Ee, bir tane x gitti. X üssü dört. Bir tane y gitti. Y üssü üç. Ee, x gitti. Y kaldı. Dy eşittir sıfır oldu. Şu anda bunun tam diferansiyel denklem olması gerekir. Hata yapmadıysak. Bundan sonra bakıyorum hangi tarafın integrali kolay. Hemen hemen ikisi de aynı. Fark etmiyor. Sol tarafın integralini alalım biz. İntegral x küp y üssü dört eksi üç bölü x'in x'e göre integralini alalım. Bir de y'ye bağlı bir ifademiz ne olacak? N kısmında, yani burada sadece y'ye bağlı olan beş bölü y var. O zaman h türev y beş bölü y olacak. Dolayısıyla h y de beş bölü y'nin integrali olan beş ln y olacak. Bir de sabit var. Peki şu sol tarafında integralini alıp soruyu bitirelim. Neye göre alıyoruz? X'e göre alıyoruz. X'e göre aldığımıza göre bu x üssü dört y üssü dört sabit bölü dört olacak. X küpün integrali x üssü dört bölü dört. bir bölü x'in integrali ln x olduğuna göre üç bölü x'in integrali eksi üç ln x olacak. Bir de burada sabitimiz vardı. beş ln y eşittir C sonucumuzdur arkadaşlar. Bir sonraki videolarda, yeni konularda yine sizlere en pratik yoldan, en kısa yoldan çözümleri göstermeye çalışacağım. Kendinize iyi bakın.